Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu benim Minecraft oyunum. Yani işte burada bir sürü evim var. Bir sürü yer, bir sürü bir sürü bir sürü hem de. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu kadar yer yaptım tek başıma. Bakın. Şurası arkadaşlar, şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası dört, şurası beş, şurası altı, şurası altı, yedi. Ya yeniden. Bak arkadaşlar bakın. Burası bir, burası iki, burası üç, burası dört, burası beş, burası altı, burası yedi, burası sekiz, burası dokuz, burası on. Bura, aa, burayı saymadım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört. Ya yeniden. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane yeri tek başıma. Hem de on dört. Görüyorsunuz. Yani buranın ismini de güzel şey koymuşum. Güzel şehir. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada güzel pişmesi için alevler var. Orada da şömine var. Geldik buraya içine. Evet. Çeşitli yemekler. Çeşitli yemekler, çeşitli yemekler. Pişmiş yemekler. Dur. Durun arkadaşlar. Ya kırıl. Evet arkadaşlar, burada pişmiş yemeklerimiz var. Burada da tatlılarımız var. Tatlıları koymayı unutmuşum. Lan tatlıları koymayı unutmuşum. Lan tatlılar. He, buradaydı en son. Tatlı. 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 Çok güzel. Canım kek çekti biraz. Ama neyse. Koy. Bir dakika. Burada bir tane kek koymak istiyorum. Şuraya. Koyuluyor değil mi? Nereye koysun?
Hayvan. Hayvan sen sen. Burada da gizli yer bu arada arkadaşlar var bu arada. Erkeklerimiz var. Canım çekti lan. Şaka yaptım oğlum, buralara koyma. Hepsini yiye yiye götüreceğim. Öküz be. He, şimdi koy. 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 Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Burası kapatıp açıyoruz. Bu açık olacak ilk önce. Arkadaşlar burada sandıklarımız var. Görüyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Tuzak sandıkları. Ah, çok güzel. Hop. Evet arkadaşlar, burası parkımızdan bir yerdi. Ama başka ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece iki yer yaptım. Şey yaptım yani. Bunlar havaya geçiriyor. Neyse. Aa! Lan ne çabuk şarj bitti. Ay ay ay, neyse. Şarjım beş. Tabela. Tabela, tabela. Lan. Öyle değil işte ya. Aha. Şarjım beş. Şarjı alacağım birazdan arkadaşlar. Çabuk her yeri tanıtmam lazım arkadaşlar. Burada tekrar alabiliyorsunuz hop. Arkadaşlar. Sonra diğer bölümlerde size diğer yerleri de göstereceğim. Arkadaşlar diğer bölümde size her yer, diğer yerleri göstereceğim derken tamam. Diğer yerleri göstereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Sonra Her yeri göstereceğim arkadaşlar. Bu arada birkaç yeri gösterdim de şarjım az diye. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben şarja koyuyorum. İkinci bölümde size her şeyi göstereceğim. Hoşça kalın.